Balık burçları hepinize merhaba. Bu videoda 25 Eylül haftasını birlikte yorumlayacağız. Ekim ayı aylık burç yorumunuzu merak ediyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayarak aylık burç yorumunuzu da dinleyebilirsiniz. Kartlarımızı güzelce kardık. Hemen seçerek yorumlamaya başlayalım. Bu hafta tarot size ne gibi ipuçları verecek? Evet. Sevgili balıklar, geçmişi geçmişte bırakmanız gerekiyor. Gerçekten dönüp baktığınızda haklılığınızın, zaferinizin farkında olmalısınız. Yaptığınızı gerçekten düşününce ne kadar gurur duyulacak şeyler yaptım diyeceğiniz kararlar verip uygulamış olduğunuzu göreceksiniz. Ama artık geçmişte kaldı. Öfkeli, şiddet eğilimli, sürekli tartışma, sürekli kavga çıkartan, kavgadan beslenen biri veya birileri varsa etrafınızda onlardan uzak durmalısınız. Yani bunların bana zararı yok, ben kendi bildiğimi yapıyorum, onlar etrafımda diye düşünüyorsanız kesinlikle böyle düşünmemelisiniz. Sizi negatif düşünmeye iterek kendinizin önüne engel koymanızı sağlıyor bu insanlar aslında. Siz naif, kibar, affedici ve cömertsiniz. Ve böyle devam etmelisiniz. Siz böyle davrandığınızda hayatın da size karşı aynı şekilde yaklaştığını göreceksiniz sevgili balıklar. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Mutlu haftalar.